Merhaba, bu bölümde size VAOOOW Hazzın Oyunu nasıl oynanır bundan bahsedeceğim. Bahsettiğim üzere VAOOOW Hazzın Oyunu iki kişilik bir oyundur. Artı on sekiz yaş oyunudur. Oyun içerisinde iki adet oyun bulunmaktadır. Birinci oyun bu göstermiş olduğum haritalı bölümdür. Şöyle göstereyim. Kutumuzu da gösterecek olursak şu şekilde. Kutumuzun içerisinde iki adet oyun var. Haz adımları ve BOOM dediğimiz oyun. Onu da göstereceğim size. İki adet göz bandı, zilimiz, mumlarımız, masaj yağımız, iki adet piyonumuz. Piyonları da şöyle göstereyim sizlere. Kadın ve erkek ayakkabısı, çarkımız, otuz sekiz adet kartımız ve zarımız bulunmaktadır. Şimdi oyunun nasıl oynanacağını anlatacağım. Zarımızı alıyoruz. Zilimizi alıyoruz. otuz sekiz adet kartımızı alıyoruz. Oyunun içerisinde bir oyun andı var. Şöyle göstereyim size. Partnerler oyuna başlamadan önce öncelikle bu haz oyun andını okuyorlar. Burada temel olarak bu oyunu neden oynadıklarıyla ilgili birbirlerine ifade ediyorlar. Ancak kısa bir bölüm okuyayım size. Bir yetişkin olarak zamandan bağımsız, telaşsız, sadece senin ruhunu, senin varlığını, senin bedenini hissederek boşalma, orgazm olma hedefi olmadan senle olmanın hazını almaya odaklanacağıma, senin istemediğin bir yerde isteğine saygı duyup oyunu orada bırakacağıma söz veriyorum. Sadece bir bölümü bu andın. Devamı da var. İçinde kullanma kılavuzu da var şu şekilde. Kısa bir bölüm buradan da okuyayım size. Mesela neden bu akışı önemsiyoruz bölümünü okuyorum. Çünkü kadınların partneriyle güvenli bağ kurması için üç döneme ihtiyacı var. Yatak öncesi dönem, yatak sırası dönem, yatak sonrası dönem. Yatak öncesi dönem romantizm, yatak sırası dönem erotizm, yatak sonrası dönem şefkat ve güven duygusuna ihtiyaç vardır. Aslında yatak sonrası dönem kadını bir sonraki sekse hazırlar. Eğer siz seks aralarını daha uzun aralıklarla yaşıyorsanız yatak sonrası dönemi atlıyorsunuz muhtemelen ilişkilerinize. Yatak sonrası dönemi de tamamladığınızda kadının fazla tamamlandığı için kendini tam ve bütün hissedeceğinden bir sonraki seksi en yakın zamanda sizinle birlikte yapmak isteyecektir. Bunun için bu adımları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Gelelim oyunumuza.
Zar atılır. Zar atıldığında iki tarafta zarı atar, küçük olan başlar. Mesela kadın başlıyor ve üç numaraya geldi. Ben üç numaradaki görselin aynısını kartların üzerinden buluyorum. Görsellerimiz bu şekilde pop art görselleridir. Talimat geldi. Burada talimatımı okuyorum. Ve ondan sonra bu talimatımı partnerime uygularken partnerimi wow dedirtene kadar seksi, tutkulu ve aşk dolu yapmaya çalışıyorum. Eğer ki partnerim bana wow demiyorsa, ben onu yüzeyel yapıyorsam o zile basmıyor. Ne zaman ki partnerim bunu yaparken hoşuna gidiyor ve wow diyor, o hissi, o duyguyu oluşturuyorum onda. Wow deyip zile basıyor. Sıra diğer partnere geçiyor. Diğer partner de aynı şekilde zarı atıyor, talimatı okuyor ve talimatta yine partnerine wow dedirtecek şekilde bunu yapıyor. Neden bu çok önemli? Bizler ilişki sırasında e, ilk ilişkiye başladığınızı düşünün. Eğer bir sonraki görüşmeye, yani bir, bir sonraki görüşmeye de alabilmek için o görüşmede partnerinizi ikna etmeniz gerekiyordu, değil mi? Mutlaka gerginlik bile olsa arayı yapmanız lazım ki bir sonraki görüşmede e, size gelebilsin, elini tutabilin, dokunabilin. Burada da aynı şekilde siz evlisiniz diye ya da uzun yıllardır ilişki yaşıyorsunuz diye partnerinizi daha coşkulu, daha ikna edici, daha arzulu olmanıza gerek yok diye bir şeyden bahsedemeyiz. Yine evet ikna etmek durumundasınız ve yine evet onu coşturmak durumundasınız. Ve ikinizin de sorumluluğu bu. Tek taraflı erkek ya da kadın sorumluluğu değil. İkiniz de partnerinizi bir sonraki adıma hazırlamak için kendinizi duygu, düşüncelerinizle, arzularınızla, isteklerinizle orada olduğunuza ve onu istediğinize ikna etmelisiniz. Oyun böyle devam ederken ilk önce e, soft başlıyoruz, daha sonra daha eğlenceli alanlara geçiyoruz ve sonra da erotik süreçlere geçiyoruz. Buralarda cinsel birleşme yasağı var. Ta ki bom bölümüne gelene kadar. Zarlar atıldığında artık bom bölümüne geldiğinde ya da bom bölümünü geçse bile artık bom bölümüne gelmiş sayılıyor. Yani mesela e, bom bölümünün iki basamak önceye kadar geldi ve altı attı. Bu demek oluyor ki yine bom bölümüne geliyorsun. Bu arada masaj yağları ve göz bantları ile ilgili bölümler şuralarda. O yüzden e, onları direkt göstermeyeceğim. Bom bölümümüzde şu şekilde mekan ve pozisyon çarkı var. Size çarkımızı da göstereyim. Bizim özel tasarımımız olan. Önce mekanı seçiyoruz. Şöyle koyayım.
Sonra da pozisyonu seçiyoruz. Her pozisyonu herkes yapamayabilir. Her mekanda da her pozisyon olmayabilir. Burada asıl önemli olan partnerlerin birbirleriyle keyif alması ve kendilerine farklı renklerde pozisyonlar üretmeleri, farklı alanlarda sevişebilmelerini sağlamak. Masaj yağı da aynı şekilde bizim üretimimizdir. Ee, oyun yine bitmedi. Bom bölümünde boşalma sağlandıktan sonra, boşalma sağlanmaya da bilir. Bom bölümünden sonra son iki basamağımız daha var. Mutlaka tekrar birinci alana dönüp son iki basamağı da yapıyoruz. Çünkü bu da yatak sonrası dönem için sizin seksinizin şifreleri. Lütfen tam ve bütün hisseden bir kadın tam ve bütün hissettirir. Tam ve bütün hisseden bir kadın bir sonraki seks için sabırsızlanır. Siz de partnerinizi doğru hazırlar, doğru şekilde ona yaklaşır, doğru şekilde klitorisini uyarır, doğru şekilde yatak sırası, yatak öncesi, yatak sırası ve yatak sonrası dönemleri tamamlarsanız hem daha sık, hem daha keyifli, hem daha eğlenceli cinsel deneyimler yaşarsınız. Bu da sizin ilişki sürecindeki mutluluğunuza yansar. Keyifli oyunlar dilerim. Hoşça kalın.